Galatasaray Kulübü 1 Aralık'taki Eyüpspor karşılaşmasının 2 Aralık'a ertelenmesi için Türkiye Futbol Federasyonu'na bir başvuru yaptı. Onun altını çizelim. AZ Alkmaar maçı var biliyorsunuz.
Evet.
28'inde oynanacak karşılaşma. 20.45'te başlıyor maç. Oradan da gece dönüleceği için maçın pazartesi günü akşam saatlerine alınmasını talep etmiş Galatasaray Kulübü. Bunu da bir son dakika gelişmesi olarak paylaşmış olalım. Bodrum Futbol Kulübü karşılaşmasından sonra 28'inde AZ Alkmaar mücadelesi var. Sonra da 1 Aralık'ta Eyüpspor maçı var normal şartlarda. Onun 2 Aralık'a alınması için bir başvuruda bulunuldu. Hatta buraya geldiğinde söylemişti Okan Hoca, bu sezon hiç öyle bir talepte bulunmadık biz diye.
İlk talebinde bulunmuş oldu.
Şimdi ilk talebinde bulunmuş oldu.
Ya bunlar yapılacak şeyler, yapılmayacak şeyler değil aslında. Yani şimdi talebiniz deplasmanla aynı şekilde Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da bu maçları deplasmanla oynayıp içerideki maçlara çıkmış olduğu zamanlar var. Tabii bunlardaki ettikleri talep neydi? Almış oldukları cevap neydi? Bunlara bakmak lazım. Aslında federasyonun da bunlara biraz yardımcı olması lazım.
Tabii.
Şimdi deplasmanda oynayan bir takımın gidip deplasmandan tekrar buraya gelip işte şey yapması bir zaman, yani orada geçirmiş olduğu maçtan sonra genellikle
Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta aynı şeyi yaşadılar. Yani Avrupa Ligi'nde dönüşler sıkıntı oluyor.
yaşadılar işte. Ya biraz burada tabii yapıcı olmak lazım ama şimdi diğer kulüplere verilen cevabın aynısını da herhalde Galatasaray'a da verecek.
Verilmesi lazım.
Verilmedi. Galatasaray'a da vereceklerini zannetmiyorum bunu. Onun için biraz
Yani diğer kulüplerde talepte bulundu mu bilmiyoruz.
bilmiyorum, yani bulunup bulunmadığını bilmiyorum ama bulunup da verilmediyse bu Galatasaray'a da aynı şekilde.
Evet.
Çünkü bir yayın akışı var.
Olması lazım.
Yayın akışı var. Bu yayın akışında da aslında olması lazım. Yani bu talebin normalde geçerli bir gün istiyor sizden. Yani bu talebi yapabilirsiniz. Yayın akışını farklı şekilde doldurabilirsiniz.
İşte yayıncı kuruluşla muhtemelen konuşulacak.
Evet, tabii tabii.
Oradan hani uygun mu değil mi? Saati uygun mu değil mi? Böyle şeyler, böyle kriterlerle karar verilir.
Yani bu şimdi yayıncı kuruluşun aslında şunu düşünmesi lazım. Yani buradaki oyuncuların tekrar burada görebilmek için sağlıklı olması lazım. Yani bu sağlıklı, yani sakatlığı, herhangi bir problemi olmaması lazım. Yani ciddi paralar harcanıyor. Kulüpler artık çok mükemmel paralar, yani çok haddinden fazla paralar harcıyor.
Evet.
Onun için şimdi yayıncı kuruluş da bu oyuncuların, iyi oyuncuların sahada olmasını sağlayabilecek bir şey yapması lazım.
Formül bulunabilir.
Bir formül bulması lazım.
Aslında o yayıncı kuruluş açısından da pozitif bir durum.
Tabii ki yani aynen öyle. Yani sen buradaki İyi oyuncu mesela diyelim oradaki en iyi Osimhen.
Hı hı.
Osimhen'in işte bir sakatlığı, o oyuncunun orada seyrinin olmaması. Yani bu da yayıncı kuruluşu da etkiler diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Şimdi az sonra belki bir Çağatay Çelik'le bağlantı yapacağız. Bu konuyla ilgili detayları alacağız kendisine ama şimdi milli takım konuşuyorduk. Oradan devam edelim. Macaristan'la eşleştik dedik. Biraz da o tarafını konuşalım hocam. A milli takımımızın playoff turundaki rakibi 20 Mart'ta oynayacağız.
Evet.
Şimdi Macaristan Uluslar Ligi A Ligi 3. grupta yer alıyordu. Ve Almanya, Hollanda, Macaristan ve Bosna Hersek'li grupta diğer üç takım Almanya, Hollanda ve Bosna Hersek'te. Grafik de gelmiş ama bu arada bir Çağatay hazırmış. Onunla bir konuşalım. Bu konuyu bir soralım ona. Çağatay Çelik merhabalar, hoş geldin. Şimdi bu Eyüpspor karşılaşması ile ilgili bir talebi var Galatasaray'ın. Daha önce de böyle bir talepte bulunmadık demişti Okan Hoca. Bu ilk herhalde. Diğer kulüplerle ilgili bir gelişme var mı bilmiyoruz ama detayları dinleyelim senden.
Sine Çakır Heyse iyi akşamlar, iyi yayınlar. Galatasaray Süper Lig'in 14. haftasında oynanacak olan Eyüpspor müsabakasının 1 Aralık değil 2 Aralık günü akşam saatlerinde oynanması için Türkiye Futbol Federasyonu'na bir talepte bulunmuş durumda. Hem federasyon hem de Galatasaray arasında resmi görüşme yapıldı. Sarı Kırmızı Kulüp yetkilileri AZ maçının UEFA Avrupa Ligi'nde Perşembe günü Türkiye saatiyle 20.45'te oynanacak ve Türkiye'ye gece dönülmesi nedeniyle Fenerbahçe ve Beşiktaş gibi 2 Aralık'ta oynamak istiyor Galatasaraylı yetkililer bu müsabakanın. Çünkü Galatasaray Hollanda'dan deplasmandan dönecek ve diğer Avrupa'daki diğer temsilcilerimiz gibi maçını pazar günü değil pazartesi günü oynamak için federasyon yetkililerine bir talepte bulunmuş durumda Galatasaray. Tabii daha önce Okan Buruk da HT Spor'da yaptığı açıklamada böyle bir talepte bulunmadıklarını ifade etmişti. Ancak şu anda Galatasaray'da 1 Aralık değil 2 Aralık'ta oynanması için müsabakanın 2 Aralık'a ertelenmesi için ve akşam saatlerinde oynanması için talebini iletmiş durumda diyebiliriz.
Teşekkürler. Çağatay Çelik aktardı efendim. Karşılaşmanın 2 Aralık'ta Eyüpspor karşılaşmasının 2 Aralık'ta oynanmasını talep ediyor. Keza Hatayspor, Beşiktaş ve Fenerbahçe ve Gaziantep Futbol Kulübü maçları da yine pazartesi 2 Aralık'ta oynanacak. Saat 20'de bu iki maç aynı saatte. Şimdi tabii şöyle bir durum oluşacak. Galatasaray maçı da buraya gelirse 3 maç aynı saatte oynanacak.
Şöyle yapabilirler.
Ya da belki gündüz maçı oynatırlar mı bilmiyorum.
Yani gündüz maçı derken 10, 10, 16, yani 17 dediğiniz gibi 10, 16, 17, 17 olabilir.
Hani 16, 17, 17 olabilir.
17 yani uygun aslında. Yani ya
Ama tabii Gündüz maçı olunca da taraftar gelemiyor.
Şimdi pazartesi günü tabii gündüz maçı pazartesi dediğin gibi.
Yani geliyor tabii de hani zor geliyor. İşe giden taraf
Pazartesi işe giden taraftarların o saatte maça gelmesi sıkıntı, zor.
çok zor.
Yani 50 bin kişi geliyorsa Galatasaray maçlarına bu düşecek 15-20 bin kişi.
Evet.
Yani gerçi maç deplasmanda mıydı, içeride miydi?
Hem
Galatasaray. Deplasman.
deplasmanda mı?
Büyük deplasmanda.
Bakalım. Hayır, içeride.
İçeride mi?
Maç içeride.
Ha, içeride o zaman sıkıntı büyük.
Evet.
Yani o tribünler de olmaz. Onun için onlar da akşam maçı istiyor. Şimdi yayıncı kuruluş da haklı. Şimdi üçünü aynı saate verdiği zaman orada da problem çıkar.
Üçünü aynı saate vermek istemezler.
Yani geç saatte alınabilir. Yani belki 9'a da alınabilir. Yani 19'la 21 arasında da oynanabilir. Ya biz neden biz hep bu saat 8'e takmış durumdayız?
Diğer iki maçı da değiştirmeleri gerekir o zaman.
Akşam saat 20'ye takmış durumdayız. Niye 21'de olmuyor? Niye Avrupa'da bu saatlerde işte 20-21 şeyler oynanıyor?
Hafta içi maçlarını genelde 20'ye koyuyorlar.
Tamam. 20'ye de 21'e de koyabilirler yani. Onu diyorum yani.
İşte hocam çok geç oluyor ya, yine taraftar gelmez diye düşünülüyor bence.
Yani neden? O zaman daha rahat gider.
Çünkü ertesi gün işe gidiyor insanlar.
Gidecek, daha rahat gider. Giden maç <laughs> daha rahat gider.
Daha rahat.
<laughs> Maçtan direkt işe geçiş yaparlar.
<laughs> Maçtan geç çıkıp oradan yürüye yürüye işe giderler.
Aynen.
Çok bayağı zor olur.
Yani zor. Bunun karşılığı biraz hayır gibi gözüküyor. Yani şimdi iki tane Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin maçları aynı saatte pazartesi günü saat 20'de ise Galatasaray'ın aynı saatte olması biraz zor gibi gözüküyor.
Bilmiyorum, evet. Aynı saatte bence de olmayabilir ama belki de başka bir saatte olur. Dediğiniz gibi saat 17'de de belki oynatabilirler, bilmiyoruz. Göreceğiz onu.